Bu akşam da yine Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle, hukuk kuruluyla, milletvekilleriyle gençlerimizi ve ailelerini yalnız bırakmadık. Bugün ben Ankara milletvekillerimiz Okan Konuralp ve Aliye Ersever'le birlikte takip ediyoruz. Ailelere, gençlere destek olmaya gayret ediyoruz. Gençlerin 4 günlük gözaltı süresinde olmaları başlı başına aslında olumsuz bir durum. Kötü muamele sayılabilecek bir durum. Burada tabii çok sayıda kişinin gözaltına alınmış olması bir etken olmuş olabilir. Ama bir kötü muamele yapılmışsa nezarethanede de buna avukatlarımız dikkatle bakıyorlar. Baronun avukatları da takip ediyorlar. Biz de takip edeceğiz. Ama gördüğümüz manzara emniyetin hem nezaret süresince hem de burada olumlu bir tavır sergilediği ve sürecin hızlanması için ve gençlerimizin olabildiği kadar bu süreçte rahatsız edilmeden serbest kalmaları için ellerinden geleni yaptıklarını biz gözlemledik. Bu nedenle hem Ankara Emniyetine hem de çok yoğun bir çalışma yürüten Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ve görevli savcılarımıza teşekkür etmek istiyorum. Ama tabii yine de tek tük kötü muameleler olmuş ise bunun da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Öğlen yaptığımız ziyaretimizde ve basın toplantımızda gözaltına alınırken, toplumsal olaylara müdahale edilirken, gereksiz yere orantısız güç kullanıldığını, gereksiz yere ters kelepçe uygulamalarının olduğunu, gaz sıkıldığını, hatta milletvekillerimizin, herkesin buna maruz kaldığını, bunun onaylanamayacak, kabul edilemeyecek bir tutum olduğunu söylemiştik. Ama gözaltılar süresince hukuk dışı uygulamaların yapılmıyor olduğu görüntüsünden de memnuniyetimizi ifade etmek isteriz. Şu ana kadar bugün sorgusu planlanan 44 gencimizden ikisi adli kontrolle, 42'si doğrudan serbest bırakıldı. Bu da sevindirici bir gelişme. 9 gencimizin sorgusu için bekliyorduk. 7'sinin sorgusu bitti, ikisininki yapılacak. Sonra kararlar açıklanacak ve umuyoruz ki onlar da bayram öncesinde evlerine, ailelerine kavuşurlar ve daha fazla özgürlükleri kısıtlanmadan bu süreci tamamlamış oluruz. Bir kez daha altını çizmeliyim ki yapılan iş, bu gençlerin alana çıkması, tamamen bir anayasal hakkın kullanımı, demokratik hakkın kullanımı sınırları içerisindedir. Asla şiddet içermemiştir ve dolayısıyla da hiç gözaltına alınmamış olmaları beklenirdi. Ama bütün bunlara rağmen de süreci takip etmeye devam edeceğiz. Bugün gün boyunca burada olan milletvekillerimiz, Sayın Okan Konuralp, belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi anayasal haklarını kullanan gençlerimizin en kısa sürede serbest kalmalarını ve bayramı aileleriyle geçirmelerini arzu ediyoruz ve çabamız bu yönde. Umarım bugün burada olan gençlerimizin hemen hemen hepsi serbest kalacaktır ve yarın da bir süreç var. Bu süreçle beraber dediğim gibi en kısa sürede ve özellikle pazar günü itibariyle bayramı aileleriyle geçirecektir bu gençler. Onların yanındayız. Teşekkür ederim.
Ali Ersever bugün o da süreci yakından takip etti, günlerdir burada.
Bizler tabii gençlerimiz gözaltına alındığı tarihten itibaren tüm milletvekilleri ve avukatlarımızla birlikte buradayız. Ailelerimiz burada, onların yanında olmayı istedik. Onların dertlerini dinledik. Çocuklarımızın, gençlerimizin buradan sağ salim çıkması, gözaltı sürecinde de herhangi başlarına kötü bir şey gelmemeleri için de gerekli görüşmeleri başkanlarımız yaptılar. Bugün itibariyle bırakılmalar başladı. Yarın da bir grup daha var. Onlar da bırakırlarsa bayramda tüm aileler neşe içinde geçireceklerini düşünüyoruz. Ama gençlerimiz tabii ki Türkiye'nin sorunlarından, Türkiye'de neler oluyor, onlardan düşünmemelerini beklememeliyiz. Onlar da bu ülkede yaşıyorlar. Doğal olarak ülke sorunlarıyla direkt ilgililer. Gençlerimizin anayasal haklarını hep birlikte korumalıyız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz ailelerle birlikte olmaya devam edeceğiz ve gençlerimizin çıkışını bekleyeceğiz. Teşekkür ederiz.